Okula başladım işte.
<laughs> Ne demek istiyorsan onu söyle. Hadi. Dön bir dans o zaman. Ben çok güzel bir kızım de.
Ben çok güzel bir kızım.
Prensesim ben de.
Ben prensesim.
Dünyanın en güzel kızı benim de. Annem öyle söyledi.
En güzeli benim.
Öyle de, dünyanın
Dünyanın en güzel kızıyım.
en güzel Oh, aferin kızım. Güzelsin. Dünyanın en tatlı, en güzel, en şeker kızı benim kızım. Maşallah.
En güzeli.
Benim bendi.
En güzeli kızı benim.
Maşallah deyin bana de.
Maşallah diyeyim bana de.
Nazar değmesin de.
Nazar değmesin.
Dua edin bana, hasta olmayayım de.
Dua edin, hasta olmayayım benim.
Çok güzelim, çok de.
Çok diyeyim, çok dedi.